Evet sevgili seyirciler. Burası Kahramanmaraş'ın on iki Şubat Belediyesi'ne bağlı Payamlı Köyü. Berit Dağı. Hayvanlarımıza yıldırım düşmesi sonucu onlarca hayvanımız telef oldu. Ve görüntülerimiz de bu şekilde sayın arkadaşlar. Onlarca, yani neredeyse yüze yakın hayvanımız böylece telef oldu. Yıldırım düşmesi sonucu. Evet. Evet sevgili seyirciler. Buyurun. Pandemi, deprem, sel, sonuç yıldırım. Bu şekilde. Ve köyümüzde çekiyorum. Evet, yaylamız. Allah'ın beterinden saklasın. Gidiyor öbür yüze doğru. Dağın başını resmen parçalamış. Az önce şuradan gelirken baktım.